Bugün buraya özellikle Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı, EŞİK Platformu, Kadın İnsan Hakları Derneği, Ekmek ve Gül'le birlikte tam da bu gündeme uygun olmak üzere hazırladığımız dosyayı hem komisyonumuzda paylaşmak hem bakana konuyla ilgili soruları iletmek için geldim. Şimdi öncelikle şuradan başlamak isterim ki ilk kez muhatap alınmamız oldukça önemli. Aynı muhataplığın ben kadın örgütleri ve aslına bakarsanız biraz önce sunumda belirtilen farklı alanlarda çalışan demokratik kitle örgütleri ve sivil toplum kuruluşlarıyla da gösterilmesi gerektiğinin önemli olduğunu düşünüyorum. Çok dikkat çekici bir şey. Bugün muhakkak gündem olması ve tartışmamız, sizden bilgi almamız gereken temel gündem maddelerinden biri sizin göreve geldiğinizde, göreve gelir gelmez ifade ettiğiniz aile hukukunu sil baştan ele alma projesi. Bununla ilgili kaygılar oldukça büyük. Bu konuyla ilgili özellikle komisyonumuzun gündemini önemli oranda belirleyen bir tartışma olduğu için bu konudaki değerlendirmeleri hem sizinle paylaşmak hem soruları ifade etmek isterim. Şimdi siz aile hukuku konusundaki geniş çalışmadan bahsederken bir bilim komisyonundan söz ettiniz ve bir çalışma yürüttüğünden bahsettiniz. Şimdi biz bakın kadınların, kadın örgütlerinin, meclisteki diğer partilerin ve muhtemelen iktidar partisi milletvekillerinin bir kısmının bile haberdar olmadığı bir yasal düzenleme çalışmasını sizden ara ara çeşitli yönleriyle duyuyoruz. Bu bilim komisyonunun kimlerden oluştuğunu, nasıl yürütüldüğünü öğrenmek istiyoruz. Kamuoyu da bunu merak ediyor. Bu konuda açık bir bilgilendirme talep ediyoruz. Şimdi bu zamana kadar yaptığınız açıklamalarda, hazırlıklar ve çalışmalar kapsamında kadınlardan ve kadın örgütlerinden gizli saklı yürütülen bir süreç olduğuna ilişkin değerlendirmeler var. Bakın örnek vereceğim size bununla ilgili. Genel seçimlerin hemen arkasından Aile Bakanlığı ile ortak bir biçimde aile çalıştayları gerçekleştirdiniz. Tam da bu medeni kanun değişikliğine işaret etmek üzere pek çok baro çalıştaydan bir gün önce mesai saatlerinin sonunda şifaen davet edildi bu çalıştaylara. Hatta Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu 23 Şubat'ta bir çalıştay yaptı. Her bir baro temsilcisi yaptıkları konuşmalarda bu çalıştaylara aynen bu biçimde katılabildikleri, çoğunluğunun davet bile edilmediğini ifade ettiler. Bakın bu aile çalıştaylarında ilahiyat profesörleri, müftüler dahi çağrıldı. Ama kentlerin kadın örgütleri, hak savunucuları bu çalıştaylarda yer alamadı. Antep'ten bir örnek vermek istiyorum size. Bu aile çalıştaylarında bizzat resmi görevlilerce nafaka yuva yıkar gibi ifadeler dahi kullanılabildi ve biz memlekette gerçekten boşanmaları zorlaştırıcı politikalar açısından nafakanın bu kadar tartışma gündemi olduğu bir yerde bir çalıştayda resmi görevlilerden bu türden değerlendirmeler yapılmasını esefle karşıladık.
Bu çalıştaylar konusunda Aile Bakanlığı'na ve sizin bakanlığınıza defaatle soru önergeleri verdim. Bilgi edinme başvuruları yaptım. Sonuçlara ilişkin rapor ve değerlendirmelere dair belge taleplerinde bulunduk. Aylar geçmiş olmasına rağmen henüz hiçbir yanıt alabilmiş değiliz. Ben bunun nedenini merak ediyorum. Bir noktanın da altını çizeceğim. Şimdi bakın, Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi tarafından birlikte finanse edilen Türkiye Adalet Akademisi'nin yararlanıcısı olduğu bir fondan bahsedeceğim size. 2 milyon 223 bin euroluk bir bütçesi var bu fonun ve Medeni Kanun'da yapılacak değişiklikleri hedeflediğini ifade ediyor bu fon. Ve bu fon bizzat sizin tarafınızdan 1-3 Kasım tarihlerinde bu fonun Medeni Kanun'da yapılacak değişiklikler için kullanılacağını ifade ettiniz. Bu bütçenin hangi kalemlerle nasıl kullanılacağını biz merak ediyoruz, öğrenmek istiyoruz. Aile mahkemelerinin etkinliğinin arttırılması
Tekrar bahseder misiniz hangi fon olduğunu?
söylüyorum. Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi tarafından birlikte finanse edilen Türkiye Adalet Akademisi'nin yararlanıcısı olduğu aile mahkemelerinin etkinliğinin arttırılması, aile üyelerinin haklarının daha iyi korunması isimli proje. Ve bu projenin nihai hedefinin medeni kanunda yapılacak değişikliklerin hazırlığını yapmak olduğu ifadeleri de yine sizin açıklamalarınızda yer alıyor. Bu bütçe nasıl kullanılacak? Hangi kalemlere sahip? Bunların ayrıntılarını kamuoyuyla paylaşmanızı bekliyoruz. Şimdi yıllardır devam ettiği anlaşılıyor medeni kanuna ilişkin.
Sayın Vekilim, toparlarsanız başka söz alacak vekillerimiz de var. Daha Sayın Bakanımız sorulara cevap verecek.
Şimdi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nun en önemli gündem maddelerinden biri medeni kanun değişiklikleri ve ilk defa biz Sayın Bakan'ın bu konuda bizleri muhatap alarak karşımızda olduğuna ilişkin bir günü yaşıyoruz.
Rica ediyorum.
Bunu aynı zamanda kişisel olarak değil, kişisel bir fikrimle değil, aynı zamanda kadın örgütlerinin de maalesef muhataplık olamadığı, bulamadıkları için burada sormamı istediği sorular olarak şey yapıyorum.
İfade ettiniz. Vakit kaybetmezseniz.
Teşekkür ediyorum. Evet, vakit ben de kaybetmek istemiyorum. Şimdi bir yol haritası ifade ediyorsunuz medeni kanun değişikliklerine ilişkin. Bu yol haritasında kadın örgütlerinin muhatap olarak alınmayışına ilişkin bir değerlendirme bekliyoruz sizden. Şu boşanma davalarının hızlandırılması noktasında da bir açıklamaya, bir izaha ihtiyacımız var. Çünkü boşanma davalarının hızlandırılması adı altında nafaka, velayet, tazminat konularının boşanma sonrasına bırakıldığı bir düzenlemeden söz ediliyor. Çok çeşitli haberlerde geçiyor ama bununla ilgili ayrıntılı, derli toplu bir açıklama biz duymak istiyoruz. Diyorsunuz ki duruşmaların sık yapılması, yeni aile mahkemeleri açılması, tanıkların tek bir celsede dinlenmesi gibi tedbirler. Şimdi bakın, kadın hak örgütlerinin, baroların, bu konuda çalışan akademisyenlerin Özellikle bu yöntemlerle hak kaybının önünün açıldığına ilişkin açık tartışmaları, ifadeleri ve raporları var. Dolayısıyla yani kadın yoksulluğu da bu kadar ortadayken nafaka, velayet, tazminat gibi talepler karara bağlanmadan böylesi düzenlemeler yapmak belirsizlik ve güvencesizliği kadınlar bakımından arttırmıyor mu? Boşanma süreçlerini zorlaştırmıyor mu? Buna ilişkin değerlendirmenizi bizimle paylaşmanızı rica ediyoruz. Bu medeni kanuna göre yoksulluk nafakasının hangi koşullarda verildiği oldukça açık. Şimdi daha önce farklı yetkililer tarafından, son olarak da sizin tarafınızdan bir gün evli kalıp onlarca yıl nafaka ödeyen kişiler var iddiasının artık bir an önce ispatlanması gerekiyor Sayın Bakan. Çünkü bu
Bir gün evli kalıp
bir gün evli kalıp onlarca yıl nafaka ödeyen kişiler var gibi bir lafı güzaf sürekli kamuoyunda dolaştırılıyor. Resmi yetkililerce de söyleniyor. Sorumuz bu konuda açık. Bu ve benzeri iddialar konunun asıl mağduru olan kadınların ve çocukların görmezden gelinmesine neden oluyor. Dolayısıyla biz sizden bakanlık olarak bu konuda bir gün evli kalıp onlarca yıl nafaka ödeyen kaç erkek olduğuna, söz konusu dosyaların numaralarına, ödedikleri nafaka miktarına, nafakanın kadına mı yoksa çocuğa mı ödendiğine dair acil bir kamuoyu bilgilendirmesi talep ediyoruz. Nitekim bunun başka türlü mümkün değil. Bakın, çocuk teslimi ve çocukla kişisel ilişkiye, adli görüşme odalarına, adli yardıma ilişkin de biraz önce sayın bürokratların ortaya koyduğu tablonun çok dışında baroların, çocuk hak örgütlerinin, kadın hak örgütlerinin, dava dosyalarına giren avukatların, adli yardım bürosu çalışanlarının ve aynı zamanda çeşitli gazetecilerin de bu konuda yaptığı haberlerin ortaya koyduğu çok temel bir şey var.
Evet, katkılarınıza teşekkür ediyoruz.
Keşke sizin ortaya koyduğunuz biçimde düzgün işleyen bir mekanizma ile biz karşı karşıya kalıyor olsaydık ama bu konudaki raporlardan derlediğimiz notları, hangi mekanizmada nasıl sorunlarla karşı karşıya kalındığına ilişkin yazılı bir rapor da ben size sunmak istiyorum. Sayın Başkan, sizin aracılığınızla da ben aynı zamanda şimdi dile getiremediğim süre kısıtı nedeniyle dile getiremediğim pek çok noktaya ilişkin kadın hak dernekleriyle, kadın mücadelesi platformlarıyla birlikte hazırladığımız bu dosyayı hem komisyonumuza hem Sayın Bakan'a sunmak istiyorum ki biz bu ve daha fazlasına ilişkin bu dosyada yer alan bu sorulara ilişkin sizden aynı zamanda yazılı bir bilgilendirme, kamuoyuna da aynı zamanda bir açıklama beklediğimizi tekrar ifade edeyim. Süre kısıtlılığı dolayısıyla ifade edemediğim soruların burada olduğunu ve muhakkak yanıtları da beklediğimizi Söylemek istiyorum. Küçücük bir not, kadın istihdamına ilişkin söylediğiniz nokta, açıklamalarınız oldukça önemliydi. Bizzat ben son 10 ayda sadece 3 kadın direnişinin, kadın işçilerin içinde yer aldığı direnişte kadın işçilere yönelik özel olarak patron şiddetinin, taciz ve hakaretin yer aldığı kayıtları, belgeleri bakanlığınıza ulaştırabilmek için girişimlerde bulundum ama ne yazık ki bunlara da yanıt alamadık. Kadın işçilerin bizzat kendilerinin Adalet Bakanlığı'na başvurularının da daha size ulaşmadan öndeki mekanizmalar tarafından iç edildiğini buradan ifade etmek isterim. Agrobay işçilerinin ve Özak işçilerinin bu konudaki başvurularına da bir an önce yanıt vermenizi rica ediyorum. Teşekkürler. Komisyonumuz çok önemli görev üstleniyor ve ilk defa biz bakanımızı bu kadar önemli gündemlerde karşımızda bulduk. Dolayısıyla iktidar vekillerinden rica ediyorum bu konudaki engellemelerine bir son versinler. Sayın Başkan, teşekkür ediyorum demokratik tavrınız için. Şimdi çok aciliyetli bir konu şu.
Değerli vekillerimizi de engelleyebileceğimiz ithamda bulunmayalım.
Anayasa Mahkemesi'nin,
Tamam, ben konuşma hakkımı Sevda vekilime veriyorum. Tabii Sevda.
teşekkür ederim.
Yapmayın arkadaşlar, vekili konuşuyor.
Anayasa Mahkemesi'nin önemli bir kararı var. Kadının evlenmeden önceki soyadının evlendikten sonra tek başına kullanılamamasının anayasanın eşitlik ilkesini ihlal ettiği sonucuna ulaştı ve aslında bununla ilgili bir düzenleme yapılması noktasında meclise bir görev verdi. Ancak süre dolmuş olmasına rağmen halen bununla ilgili bir adım atılmış değil. Bir karmaşa var ve nüfus müdürlüklerinde evlilik sonrası kendi soyadını kullanmak isteyen kadınlar yasada bir dayanak olmadığı için bu haklarını kullanamıyorlar. Bu düzenleme ne zaman gelecek? Bu önemli bir nokta. Bir diğeri de elbette adli yardım için barolara verilen bütçelerin düşüklüğü. Özellikle yoksul kadınlar bakımından bu hiçbir adalet mekanizmasına ulaşamamak gibi bir sorunu doğuruyor. Bu konudaki sorunların acil çözümü için avukat desteği, adli destek konusunda ne gibi somut planlarınız var? Bunu da öğrenmek istiyoruz.